Selamlar dostlarım. Hepiniz Ark serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Evet, Extinction serisi demedim. Yeter. X, X, X nereye kadar? Evet arkadaşlar, tekrar hepiniz hoş geldiniz. Evet, bu videoda base'in içindeyiz. Ne yapıyorsun Alican?
Üzüldüm, base'in içinde oldum.
Evet. Bu videoda ne yapıyoruz? Tabii ki de Managarmr mutasyonu yapıyoruz. Biz ee, çok istedik ve sizin de isteyeceğinizi düşündük. O yüzden Managarmr mutasyonu yapıp daha güçlü Managarmr'lar alacağız. İnşallah bugün.
Önemli, gerekli bir hayvan.
Evet. Şimdi şöyle bir şey var. Hemen onu paylaşacağım. Ee, Keko Savar'la Kara Yılan duruyor. Yalnız Alican Karayılan'ın adını değiştirmiş, Managarmr yapmış herhalde, şeyde tanıyamadığı için. Koza'da. Şu an Managarmr yazıyor. Benim e, Yadigar'dı galiba benimki.
Selamlar dostlarım, tekrar giriş yapalım. Çok saçma oldu orası. <laughs> Amına koyayım, geri managarmr yapmıştı.
Senin suçun.
Unutmuşum.
Senin suçun.
Unutmuşum. Sen de görmedin.
Ama ben gördüm bak, söyledim. Bak dedim, bunun adını yapmamış Keko dedim.
Hadi hadi. Gel oturalım bari şuraya.
Ha, oturamıyorum.
Gel,
Kuyrukla vuruyor suratıma. Gel.
gel şu tarafa oturayım. Gel gel.
Aha. Selamlar dostlarım. Hepiniz Ark Extinction serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Evet, bu bölümde base'in içindeyiz görmüş olduğunuz gibi. Ee, ne yapacağız? Base'in içerisine şöyle Managarmr'larımızın hepsini çıkarttık. Bir Managarmr mutasyon denemesi yapacağız. Evet, biz Managarmr'ı çok seviyoruz. Ve dedik ki bu kadar kullanışlı, e, sevdiğimiz hayvanların mutasyonunu yapmaya başlayalım artık. E, biliyorum ki siz de izlerken e, sürekli söylüyorsunuz Managarmr'ı alın, Managarmr işte şöyle bir Managarmr'ı siz de seviyorsunuz. O yüzden mutasyon videosunun gerekli olduğunu düşündük. Şöyle bir şey var. E, Keko Savar ve Karayılan burada. Yani Mali'nin ve Alican'ın Managarmr'ı burada. Benim Managarmr'ıma başına bir şey geldi. Hemen onu anlatayım videoya girmeden önce. Ben e, Managarmr'la dolaşırken bir tane o droplardan, sarı drop'un bir tanesi tepeden düşüyordu. Ben de öyle yani umursamadım. Geziyordum. Tepeme düştü. Kafama düştü. Tek atıyormuş. Öldüm.
Bu kadar.
Aslında umursamama değil de biraz da kafa atma durumu da var şimdi orada.
Yani
Hani acaba ne olacak?
nasıl? Yani öldürmez diye düşündüm ya. Böyle tepeme düşüp yanıma sekme gibi olur falan tarzında düşündüm ama Yadigar maalesef orada e, gitti. Biz de yeni Managarmr'lar aldık birkaç tane. Şimdi çiftleştirmeye başlayacağız. Umarım bu videoda bir mutasyon alırız diyerek umudumuzu kaybetmeden.
Arkadaşlar bu arada içeride olmuş, oluşumuzun sebebi managarmr yavrularını fırlatıyor.
Aynen.
Ki yavrular da çok hareketli, uçuyor, hopluyor, zıplıyor. Yani olası bir öldürme durumunda yeni doğacak bir yavruyu direkt şey olur.
Alican neyle öldüreceğiz bu arada?
Uçar gider. Lan neyle öldüreceğiz?
Hı.
Dur bakayım şurada burada bir tüfek pompalı pompalı.
Bir tane tüfek falan varsa iyi olur ya. Abi kuyrukları muyrukları sallıyorlar. Sağa çıkmamıza izin vermiyorlar. Sola gitmemize izin vermiyorlar. Sıkıştık kaldık burada ya. Bari mutasyon verin de bizi sevindirin. Hadi bakayım aslanlar hadi. Evet şu anda çiftleşmelerine bakayım kaç dakika. Çiftleşmeleri yüzde otuz sekiz. Gayet iyi. Şu arka kapıyı da kapatalım. Madem kapılar kapalı burası da kapalı dursun. Evet. Beklemedeyiz. Merakla bekliyoruz. Yani mutasyon alırsak gerçekten Managarmr zaten çok kullanışlı. Daha da kullanışlı hale gelecek. Yani sürekli kullanacağımız bir dino haline gelecek. Bir de e, evet.
Ya bu bahsede bundan başka bir şey yok.
O ne ya?
B P'si de var.
O ne? O ne?
Mermisi de var. Atıyorum.
Tepençe mi o? Destansı. iki yüz elli üç diyor Alican. Bu adam zaten sakat bırakır, sıkıntı yok. Şöyle.
Yok ya o bizim tarif işte. Mali yapmış herhalde. Kasada çıktı.
Tamam. Yavrular benim mermilerimi yiyecek. Tabi mutasyon olmayan yavrular. Ama anlayamayacağız. Renkler farklı olduğu için mecbur yine alacağız. Sahipleneceğiz yani. Gerçi bu yumurtlama şeklinde değildi ya. Bu gebelikli. Biraz da gebelik şeyini bekleyeceğiz. Kaç tur yaparız Alican bundan?
Hani şimdi e, dört mü var? beş mi var? Kaç tane var?
dört tane dişi var.
dört dişi var. yirmi yavru alalım ya.
beş tur yapalım.
Olmadı birazcık şey yaparız.
Çok uzun sürebilir ya.
Aynen oralarda birazcık atlarız. Şey yapmadan.
Yani atlamayalım bence. Ne geliyorsa kabul edelim. üç yapalım. Anlaşalım. Gel. Anlaşalım. Gel.
Ya mutasyonu erken alırsak erken de biter tabii canım.
Yani mutasyon bilmiyorum.
Ya ben Karayılan'a güveniyorum ya bu.
Bakacağız.
Hayvan kendisi mutasyonlu gibi zaten.
Kara yılan.
Böyle bir renk mi var ya?
Ben Karayılan'a güveniyorum dedi ve bakacağız. Ben ben pek bir güvenmiyorum ya. Ben
İşte ben Keko Savar Karayılan huyunu bozmuş olabilir. Sonuçta bir ara takıldılar biliyorsun.
o zaman Keko'nun ayağına iki tane sıkabilir miyim? Topuğuna.
Dur gebe. Doğur doğurmaz iki tane yapıştır diyeceğim yavrular da.
Bunun canı da zaten gitmiş Alican. Baksana on dört K canı kalmış.
Abi on dört K canı çok mu?
Bu Keko Savar'a niye şey kasmamış Mali hiç? Fiziksel hasar. Hiç kasmamış bu arada.
Ne vermiş ki? Nereye vermiş? yedi K.
Can, stamina.
Birazcık vermiş tam hasarı.
Yeter lan. Yeter lan.
Lan ne oluyor? Çatışma var bahsede. Allah yat yere yat yat.
Ee, ya ben ben e, şey yaptım ya. Lazlığım tuttu yine.
Bağrıma sık bağrıma. Al.
Sıkmam Alican. Yapamam sana Alican. Yapamam. Benden bunu isteme.
Lütfen. Lütfen.
Aa,
Lütfen. Hayır.
İsteme benden.
Sık bir tane. Sık da delikanlı gibi.
Yaşamak istemiyor musun?
Hayır.
Aa, Alican.
Aa, aa, ayağım ayağım ayağım.
<laughs> Ayağına sıkmadım. Göğsüne sıktım. <laughs>
Hadi ya dur. Kalbim kalbim. <chuckles> Hasar almadım ama.
Ayağım ayağım.
Çok az aldım yani.
Aldın canım. Ya ne tabancanın canı ne Allah aşkına.
E nasıl öldürecek o? E, velo atarız olmadı ya.
Kafasına ya. Kafasına kafasına bak şimdi izle. <laughs> Biraz canice olacak yani. Kafasına sıkacağım.
Abi korkacaklar ama.
Yeter lan yeter. Yeter lan.
Allah Allah.
Ha geliyor. Abo nasıl sektiriyor?
Ha, attı bak attı. Bak bak. Of of of.
Hey hey hey.
Çok güzel geldi. Karma renk bak bak.
Ya renk abi, renklere takılma Allah aşkına. Bırak. Mutasyon önce.
Ya tamam. Şurada baygın var bir tane.
Baygın.
İki tane var burada.
Evet.
Baygın değilmiş. İki taneymiş.
Alacağım. Üçüncüsü nerede ya?
Üç tane var burada.
Ha tamam.
Toplam. Bunlar buradan çıkıp gelebilecek mi? Aa, her yere geliyorlar.
Gelir gelir.
Şunda var mı? Siyah.
Mutasyon var mı? Şunda var mı abi? Yok. <laughs> Çok iyi ya.
Var.
<laughs> Kaçıyor kaçıyor. Kaçmayın lan kaçmayın. Şunun rengi farklı gibi.
Bir de en
Yok mu mutasyonu?
yok yok. Dişilerden bir tanesinin rengini almış.
Dursun diyorsun istiyorsan.
Yok yok gelir onlardan ya.
Abi tam canilik bizimki de ya. Evet. Bütün yavruların canlarını kıydık.
Bu hala nefes alıyor.
Nefes alma lan.
Öldü. <chuckles> Kendini saldı. Bak bu da nefes alıyor. Bak bak bak. Ya evi başımıza yıkacak.
Bak önceden kazma taş yapılara vuramıyordu. Şimdi kazmanın taş yapılara vurduğunu görebiliyorsun.
Yıktın taş yapıyı vurmayı geç.
Yani ya olmaması lazım yani.
Hayır, mantıken de vurması lazım ama yani.
Normalde yok.
Düşünsene kazmayla bir taşı zarar veremez.
Ya vurması lazım da önceden yoktu yani. Ayrıca bence üç tur yapalım. Ee, son turu öldürmeyelim. Mutasyon gelse de gelmese de. Çünkü bize en azından nesilli, yani o şeyi neydi onun adı? Ne veriyorduk?
Ben karayılana artık güvenmiyorum.
Güçlendirme şeyi.
Hatta şu silahtan bir tane yapmam gerekiyor gibi geliyor bana.
Karayılanın topuğuna sıkabilirim istersen. Dur sen sıkma ama şey yapmasın. Çiftleşiyorlar, bozulmasın. Sonra sıkalım.
D P'yi alayım. Şuraya atayım.
Şu niye çiftleşmiyor ya? Ha başladı, tamam. Yeter lan. Elimde sarsılmaz var.
Ama sarsılıyor sıra. <chuckles>
Tamam geliyorum. Dışarıda biraz şey yaptım Alican. Havaya sıktım da.
Öyle göster.
Ya seviyorum ya bu tabanca. Şey, şeyli tabanca daha güzel ama şu altı patlar var ya. Onu daha çok seviyorum. Tabii çıkarsa onu da kullanırız. Hadi ya gençler, bize bir mutasyon verin ya.
Ona yanlış hatırlamıyorsam şey takılıyordu herhalde. Büyük dürbün takılıyordu değil mi?
Buna da büyük büyük takılıyor.
Babil'in
Baksana bununki de büyük.
on iki küçük dürbün değil mi ya?
Vallahi ben tam çözemedim. Küçük mü, büyük mü?
O küçük ha büyük de takılıyor buna.
İşte takılıyor yani, ben anlamadım. Takılmaması lazım ama takılıyor.
Bir tek barut sıkıntımız var, onu bir çözelim.
Barut yaparız. Her şeyimiz var. Barut yaparız. Bir girebilir miyim ya? Ya Allah aşkına bir bırak kuyruk ya. Alican yapma bak, kendine gel. Sen
Şuna baksana. Büyük dürbünlü bu.
Allah Allah. Bakalım abi. Öyle o. Oo. Ayrıca büyük dürbünle küçük dürbün farkının olmamasına ne diyorsun peki?
<chuckles> Harbiden mi?
Bir dakika, bak bir dakika deneyeceğim. Bir, tamam. Harbiden yok. Biri sadece yeşil gösteriyor. <laughs> Birisi şey gösteriyor, normal gösteriyor. Aynı dürbün.
Silahı
Nasıl oluyor bu ya? Evet, oyunun bug'ını bulduk. Şu anda Şimdi karayılan daha çiftleşmesini bitirmedi. Bir bitirsin, karayılana sıkacağım. Dur, kimle çiftleşiyor diyor. iki yüz yetmiş üç ile. Ha, Keko savarla. Bitirmedim. Ha, yüzde seksen bir.
Ve biri gece görü gece görüşlü, biri normal.
Gece görüşlü mü bu ya gerçekten? Ben hiç denemedim bunu.
Burada gece olmuyor ki denecek.
O zaman biraz sıkayım.
Ulan yozlaşmışlar. Siz mi büyüksünüz biz mi ne?
Neredesiniz lan?
Abejara falan yok mu? İndirsek ya.
Vallahi bilmiyorum ki, biz burada çiftleşmeyle uğraşırken.
F P P'de sıkma ya. Şeyde sık. Uzaktan sık şöyle. Arka görüşten. Üçüncü görüşten sık.
Benim anlamadığım bir şey var. Hadi sağ elimle silah tutuyorum. Sol elimi niye kaldırıyorum ben ya? Ben hala onu anlamadım.
Nasıl ya? Ya kemik, kemiğin başı kırıldı dur ya.
E gel. Yanıma gel.
Aşağı düştü.
Gel abi. Karayılan sana Alican artık güvenmiyormuş. O yüzden üzülerek iki el ateş etmem lazım. Bir böğrüne, iki karnına, üç bacağına,
Ya adam iş üstündeyken <laughs> sıkıyor ya ciddi ciddi.
dört kuyruğuna, bir de ön kanat mı diyeyim ne diyeyim, abuk subuk bir şeyim var ona. Tamam Karayılan, artık seni salıyorum. Alican bak.
Gel yap bakayım.
Aha gel ya. Yalan mı söyleyeceğiz ya? Gel kardeşim. Gel. Gel içeri, gel içeri.
İçeri mi?
İçerideyim ya. Bak. Ha bak. Tipime bak. Hadi sağ elimi kaldırdım. Sol elim ne yapıyor? <laughs> Ne yapıyor sol elim? Havadayım ben, havadayım mı diyor. Ne diyor yani?
Giy la zırhını, çatışacağız senden burada. Öldürmek yok.
Yok yok kardeşim.
İlk mermi yiyen kaybediyor.
Yok kardeşim, ben almıyorum. Silahımı indirdim.
Vay be.
Görüyorsun değil mi? Ölmeye hazırım.
İlk mermi yiyen kaybediyor.
Aa geldi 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 geldi. Ya adam illa mermi.
Bunu direkt öldürüyorum ya.
Ya dur, mutasyonu vardır belki. Öldürme sakın ha.
Yokmuş.
Öldür o zaman. Ben bu aradan geçemiyor muyum ya? Ha geçtim. Sende mutasyon var mı aslan? Yok. Bunu da öldürelim. O.
Bu zaten yok. Var mı? Yok. Ben iki taneye baktım. Senin, senin iki tane de yok mu?
Ben bir tane baktım abi. Daha birini bulamadım. Bulursam bakarım. Nerede? Aha şimdi geldi. O da siyahlı. Siyahlımsı. Değil, siyahlı değil de siyahlımsı. Hemen inceleme. Bunda da tabii ki de Kurşuna dizdik.
İnfaz.
Vallahi infaz ettik hayvanı ya. Tamam Alican, şimdi son turumuz bu. Son turun hayvanları iyi de olsa alacağız, kötü de olsa alacağız. Çünkü hiç şeyimiz yok. Nesilli yok. Yani mecbur nesil almamız gerekiyor. Lan buralarda kim bize şekil yapıyordu? Kim bize şekil yapıyor?
Ya peki burada managarmırlara ya da baykuşlara binip bu silahlarla birkaç yozlaşmışa sıkmamız yok mu?
Tabi bineriz gideriz. Tek Managarmr sürücüsündeyken şey yapabiliyor mu? Ateş.
Yandayken sıkabiliyorsun.
Yok, sürücüdeyken.
Yok sıkamıyorsun. Süvari yok.
Sürü, kar baykuşunda.
Yok.
E nasıl sıkacağız?
Uçan hiçbir hayvan da yok.
Nasıl sıkacağız peki? Nasıl yok ya? Şeyde yok mu?
Yok ya, delikanlı gibi aşağı ineceğiz.
Tabecarada yok mu?
Delikanlı gibi.
Delikanlı gibi.
Aynen. Çekeceğiz silahları, yürüyeceğiz Rex gibi.
Benim mermim çok azaldı ama bende delikanlılık yani mermi bitene kadar, ben sana söyleyeyim.
Bende de elli tane var. elli bir tane var.
Gel gel.
Tapeşara uçardı önceden, yok buralarda ya. Silah sesinden mi ürktüler acaba?
Olabilir abi. Kuşlar yani duyuyor bu silahın sesini. Pata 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 yani. Ama bak şu şeyi yapsak daha iyi olur hocam. Ben onu daha çok seviyorum ya. Ee, dur bak o tabancayı bulacağım. Ha şey. Basit tabancaymış zaten adı. Ya bir şey de istemiyor ha. Deri, metal külçe, odun istiyor ya. Barutla metal külçe. Bir şey değil aslında.
Mermisi de bir şey istemiyor onun. Hasarı da çok yüksek ama tarif lazım.
Hmm.
Ben bir
Buluruz. Bir sarı drop yine denememiz olur yani. Neyse bu nesli çöpe atmayalım ya.
dur bakayım.
Dediğim gibi bu nesli bir alalım. Bu nesil bize bir kalsın abi. Çünkü nesli, nesilli managarmırımız yok. Tamam, mutasyon alamadık. Beceremedik abi.
Başaramadım. Aa reis. Senin o silahtan droplarda
Yok mu?
göremiyorum.
Nasıl yok? Ne demek yok ya?
Yok, bunu, onu mağara drop'undan bulacağız ya.
Harbiden yok mu şeyde?
Hayır.
Ben bir de şeyin sesini çok seviyorum ya. Şu oto sniper'a susturucu takıp sıkıyoruz ya pıt pıt diye.
Ha, o hepsinde var o. <chuckles> Tarif. Ama tek railgun var.
Neyse buluruz ya.
Ben de onu seviyorum.
Bak sana şöyle söyleyeyim Alican. Biz var ya moru moru Rex'lerle denesek mi lan Alican?
İmkansız ya.
Harbi mi?
Bence imkansız. Yani belki beş tur kalkanla malkanla tutulabilir de.
Vay be.
Abi saddle'sız Giga'da da yapamayız onu. Saddle da lazım.
Saddle'sız Giga ile yaparız ya. O kadar da değil yani. Yani şey yaparız ya bak. Şimdi öncelik bir zaten bir boss kesmek olacak. O kalkan geldikten sonra kalkanın içine Giga'yı çekip bir Daidon evcilleştirip Daidon'la Giga'yı bufflarız. Bir şeyler yaparız yani. Her şeyin bir çözümü var. Sen niye çiftleşmiyorsun aslan parçası ya?
Bizim bu arada,
Ha sen gebesin.
bizim bu arada çok bol miktarda drop gezmemiz gerekiyor.
Nasıl drop? Gezmek derken?
Yani Giga saddle'ı, mağara dropları şeyin içine çok fazla var.
Giga şeyden çıkmıyor muydu ya? Çıkmıyordu değil mi?
Vallahi çıkmıyor.
Dumanlardan.
Hayır çıkmıyor.
O zaman aynen. Mecbur mağara drop'u gezeceğiz ki Giga'nın saddle'ını bulalım. Mağara drop'unu gezeriz ya, gezeriz. Biz bir mağaraya <laughs> macera yaptık, bir daha yaparız, ne olacak?
Yani e, Artop çıkıyor, Baryonyx çıkıyor, Karno çıkıyor, Kaça çıkıyor, Gaspek çıkıyor, Terör.
Bak Karno diyorsun. Karno'ya bir kırmızı yol çıkartıyorsun. Ben sana söyleyeyim.
Aynen. Tapejara, Terör Kuşu, Taylıcı, Tayluku, bak Tayluku, evet.
Bak Tayliko. Yani sen bizi koparıyorsun be kardeşim. Tayliko dediğin bak benim izleyicilerim şu anda oturduğu yerde böyle bir kelebeklenmeye başladı. Ben sana söyleyeyim yani.
Tamam. Tamam. Rhino.
Rhino yapamaz Alican. Rhino dip dibeyken nasıl yapacak mesela? Sürekli içeri
Ya ben Rhino'yla şey keseceğim. Ice Titan'ı keseceğim Rhino.
sen Rhino'yla bir geliyorsun, tamam mı? Kırmızı drop bir koyuyorsun elli k. <laughs> Tamam mı?
Rhino var mı burada ya?
Yanlışlıkla. Rhino vardır abi, karlı da olmaz olur mu? Vardır vardır. O karlı dağ şeyi hayvanı ya.
Benim hiç dikkatimi çekmedi ya.
Bu arada bir tanesi yolladı mı? Ben mi? Yok, yollamamış, tamam. Ha yolladı yolladı.
Yakala yakala kaçmış.
Ya ya. Bu ölmeyecek zaten.
Aha, aha, aha bu olabilir.
Her türlü yaşayacak. Yaşayacak zaten. Olsa da olmasa da yok.
Boynuz falan çok yok. İlgi ne istiyorsun abi sen?
Ona bineriz ya. <clears throat> Bakalım şu. Bakayım.
Ben bunu almam zaten. Bu level düşükmüş ya. Senin olsun.
Tamam, leveli yüksek bir şey verir sana. Bu neydi abi?
Aha. Aha benimki geldi. iki yüz otuz üç. Bırak. Bırak.
Al.
Ah.
Ben mutasyonuna mı bakacağım? Beni diğerleri ilgilendirmiyor ya. Alican bunları kozalayalım bu arada. Burada büyümesinler ya. Dışarıda büyütelim.
Tamam.
Evet, bunlar son Managarmr yavruları. Belki serinin çok çok ilerleyen bölümlerinde bir tekrar deneyebiliriz. Hani mutasyon için.
Ya şey ee, yavruların büyümüş halleriyle bir deneme olabilir.
Aynen. Ama yani yakın zamanda değil. Çünkü almışız zaten. Bir daha şey yapmaya gerek yok diye düşünüyorum. Şimdi idare edeyim.
At oğlum kucağıma at, kucağıma at, kucağıma at.
Gönder gelsin. iki yüz yirmi dört. Alalım bunu da.
Bunun var mı?
Onda.
Yok. Tamam. Bu da böyle büyüsün.
Son bu.
Aynen. Son, son olarak dur la.
Hadi lan, hadi lan, hadi lan, hadi.
Keko savar la o. Keko savar ne abi? Dur dur, sıkma hayvana.
Çok sinirim bozdu bu ya.
Kanıyor ya. Yazıktır be. Alican şunları kozalayalım ya.
Dur. Alıyorum.
Ben aldım bir tanesini abi.
Dur, bu yürüyüşe çıkmak istiyormuş ya. Unuturuz falan, ben bunu bir yürüteyim.
Ne biçim yürüyor tipe bak. Yavruları da tatlı ha. Küçük küçük böyle.
Çok sinirli bakıyorlar ya.
Şey gibi değil. Hmm. Nereye gitti abi yavru?
Hadi gel oğlum. Köşe, en köşeye bak. Ben görüyorum buradan en köşe.
iki yüz yirmi yedi alayım mı? Alacağım mı?
Al al sen.
Tamam, alıyorum abi bunu da. Tamam, bunu da aldım. Şimdi koza lazım. Bunu da kozaya alayım. Buradan bir çıkartalım bu hayvanları. Hatta diğerleri büyüklerini de alalım.
Yok mu burada?
Ha, ona bakmadım. Bir bakayım, doğru dedin. Yok. Şaşırmıyoruz. O yüzden bakmıyorum yani. Tamam, bunu da aldım Alican.
Yani on iki yavru da az değil aslında da.
Ya yavru az değil ama çok e, uzun süreli olduğu için yumurta gibi olsa mesela biz e, yumurtalı mutasyonlarda şöyle yapıyoruz. iki gün üç gün önceden yumurta toplamaya başlıyoruz ki bayağı yumurta olsun. Yani öbür türlü imkansız. Yani yirmi yumurta otuz yumurta öyle imkansız neredeyse. O yüzden e, Managarmr'ı dediğim gibi tekrar deneyebiliriz arkadaşlar ama serinin ilerleyen bölümlerinde çok yakın bir zamanda olmaz. Şimdilik bu Managarmr yavrularının e, ilgilerini verip kullanmaya çalışacağız. Elimizden geldiğince e, kullanacağız bunları. İşimize de yararlar ya. O kadar da kötü değiller diye düşünüyorum yani.
Hani bunlar bizi şu anda idare eder.
Şunu da alayım mı? Dur bunu da alayım abi. Bu da çıksın aradan. Gel bakayım koçum. Kucaklaşmak istiyormuş. Al bari vereyim de öyle. Tamam. Evet. Bu mutasyon denemesi de böylelikle sonuçlanıyor. Alamadık ama çok da kafaya taktığım bir şey değil işin açığı. Çünkü Managarmr'ın neslini almak benim için daha önemliydi. Yani mutasyon olsaydı tabii bir tık daha iyi olurdu. Ama olmadı. Olmadığına da üzülmüyoruz. Evet, bu videoyu da burada sonlandırıyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlarım.